Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün gençler oyuna yükseltilebilir. Güzel, benim hoşuma gitti şahsen. M yirmi dört gelmiş. İlk önce şuradan silah göstereyim de size. Çıkartmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Birinci seviyesi şu şekilde arkadaşlar. Gayet hoş duruyor, bilmiyorum. Skopları falan bayağı iyi yani. Skoplarla beraber daha doğrusu. Şöyle bir sesi var. Atış şeyi efekti. Öldürme efekti. Dördüncü seviyede bu şekilde oluyor. Enteresan bir şekil alıyor, anlamadım. Şu aşağıya evin anahtarı <laughs> bir şey oldu. Efektler tabi değişiyor burada. Vurma efekti. Ganimet kutusu. Şunu görünce aklıma direkt <laughs> Tencent geldi. Allah'ım dedim. Acaba mı dedim yani. Anlaşıyor musunuz? Son hali bu şekilde. Öldürme mesajı gayet güzel. En sondaki özel öldürme efekti üçüncü. Neyse. Gelelim sandığımıza arkadaşlar. Sandığı açacağız bakalım şansımız var mı bilmiyorum. Setimiz ekranda gördüğünüz gibi bir setimiz var. Şunu çıkartırsak şu şekilde set de bence e, güzel duruyor yani. Kötü değil. Gayet hoş. Şöyle uzaklaştırırsak, silahı elimizden bırakırsak. Güzel. Çantası şöyle. Üçüncü seviye böyle. Şöyle iki, iki de güzelmiş. Araba çok hoş duruyor. Nova. Bayağı iyi. Kapıları kapatalım. İşte M C X var. S K S, U M P, Arbelet filan. Şu set de güzelmiş. Ya hedefimiz dans da iyi bayağı ama M yirmi dördü çıkartırsak olay biter. Ne kadar dönüyor lan? Oha. Adamın başı döndü resmen. Güzel. Danslar da güzel. Ne yapıyoruz? İlk başta arkadaşlar beleş sandıklarımız var. Oradan bir başlayalım. Mor. Çok iyi. Genelde beleşler mavidir benim. <laughs> Çanta tamam. Mavi. Birazdan onluya geçiyoruz. Abi çok böyle harcatmasan çıksa var ya efsane olur. Yine mor. Güzel. İki mor bir mavi.
Evet, ayakkabısı çıktı herhalde setin. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Mor geldi. Bazen mordan kırmızı çıkabiliyor. Bunlar var bende. A M C X yoktu. Çok iyi oldu. Bu var. Onlar var. M C X yoktu. Tamam. Yine mor. Abi bu mor mor nereye kadar? Aha, aynısı geldi. Moru geç diyeceğim bu sefer. Bu var mıydı? Evet, o da varmış. Aa, eldiven geldi. Bu hangi eldiven? Siyah teknoloji. Oğlum. Bak böyle yapma bize. <laughs> Full mor. Hiç gülesim yoktu. Kar doksan sekiz. Tamam, olmayan şeyler çıktı. Ama ve lakin. Ha, şu setin şeyleri mi çıktı bize acaba? Yo. Ya yapma be. Mavi nedir? Aa, U M P iki kere çıktı. Tamam, arada U M P'yi çıkarmamız güzel oldu ama. Lan ne oluyor? Bir tane kırmızı çıkmadı ya. Şimdiye kadar çoktan kırmızı sandık açardım ben ya. Hayır, sarı çıksa silah gelecekti. Bizi bayağı bir sıkıntıya... Kırmızı. Hadi gözünü seveyim, ver şu silahı da kurtar beni. Dansı ne yapayım ben ya? Dansı sonra verirsin telafi ödülü olarak. Ay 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 ay.
Mavi. Geç diyoruz. Kırmızı. Hadi bir sarı patlat. <clears throat> Ya arkadaş. Güzel. Seti çıkardığımız iyi oldu. Tamam. Ama bize lütfen silahı da ver. Olay tamamlansın. Geç diyeceğim. Hadi canım benim, yaparsın sen. Uğraştırma bizi. Ver şunu. Kurtar bizi. Silahların çoğu çıktı neredeyse. Oo, araba da geldi. Süper. Araba iyiydi yani. Arabayı beğendim bayağı. Tamam bak, her şeyi verdin. Yapman gereken şu an hemen geç diyoruz. O Kar doksan sekizi yüz kere aldım herhalde ya. Kırmızı. Verir mi? Geç diyeceğim lan. Çanta. Aa, diğer dansı da aldık. Bütün silahları aldım anladığım kadarıyla. Oğlum çantayı resmen, çanta diyorum, ee, şeyi resmen patlattık şu an sandığı. Bir M yirmi dört kaldı lan. Hadi. Şunu da açalım. Al dedim. Beleş on sandık. Tamam. Ya, mavi olur genelde. Dediğim gibi beleş, beleş sandıklar genelde mavi oluyor. Tamam. Uğraştırma gözünü seveyim bak. Hadi ya, ver şunu, kurtar bizi ya. Ay ay ay. Ne M yirmi dörtmüşsün be. Mavi geldi. Lan oğlum. Hadi yap bir güzellik. Yine mavi. M dört, M yirmi dört bizi şu an var ya soydu resmen ya. Soydu vallahi soydu. En pahalı silaha doğru gidiyorsun şu an M yirmi dört.
Hadi kırmızı. Geç diyorum. Abi seti verdin zaten. Verdin seti, bir daha verme bana. Mor. Lan su gibi gidiyor. N C'ler. <laughs> Ulan bir M yirmi dört alalım dedik. Bu kadar zorlayacağını hiç tahmin etmiyordum senin ya. Oyun. Yapma böyle. Araba bir daha çıktı. Abi. Yani bir iki kere daha açacağım. Vermedi. Artık yapacak bir şey yok. Full'e gidiyor şu an ya. Böyle bir şey yok yani. Kask istemiyorum. Her şeyi fullledim ya neredeyse. Resmen şu an benim en pahalı sandığım oldu bu. Şu ikinci on şeye de geleceğim. Ondan sonra denemeyeceğim artık. Şuna baksana. Bir onu daha deniyorum. Kırmızı. Verdin verdin. Yoksa bitti yani olay. Evet. Kaç sandık oldu? Bir tane tekli açalım. Yanlışlıkla bir daha bastım. Yok abi yok. Bugün hiç şansım yok. Resmen yani doksan beş, beş sandık daha açmam. Hadi bir on daha açayım. Oyunun yani en pahalı sandığı oldu bu bana. Bu saatten sonra çok da şansımın döneceğini zannetmiyorum. Madalyaları da deneyeceğim. Şurada yirmi sandık gelmiş iki tane. Onları da açayım beleş. Mor geldi. Her şey çıktı, bir o çıkmadı var ya şu an. Her şey çıktı. Sadece şu çıkmadı. Aha çıktı. Allah'ım. Of, böyle bir şey olamaz. Bırakıyordum ya. Vallahi bırakıyordum ya.
Kalbime inecek arkadaş, bu kadar ne ya? yüz seksen bin N C vardı. Oyun bunu yapma bana ya. Vallahi billahi. Evet, kırk sekiz bin kaldı. Ya <laughs> yüz bin koyacak yüz kırk sekiz. Oğlum ne kadar U C harcattı bana ya. Yani bayağı bir gitti arkadaşlar. Nereden baksanız yüz kırk bin falan gitti herhalde değil mi? yüz kırk bin olsa. Yani yüz otuz bin falan gitti. Açtım belki en pahalı sandık. Ama her şeyi de çıkardım. Arabasından tut. Bunu tabii daha ucuza çıkaran belki arkadaşlar olmuştur, bilemeyeceğim ama şu an çıkarmadığımız hiçbir şey kalmadı diyebilirim. Şöyle hızlıca bir sete de baksak. Şunun başlığını da çıkaralım. Şunu takalım abi. Üst seviye kaskı da çıkardık. Çıktı ya, yani her şey çıktı. Öbürkünün altı da çıkmış bu arada. Evet. Bunun ayakkabısı çıktı mı? Çıktı. Ayakkabıyı da giydik. Elimize de M yirmi dördü alıyoruz. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Hesabı <laughs> yine doldurduk diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.